Şimdi benim anlamadığım bir şey var. Neymiş o Yılmaz? Ömer'i vuran adamla bizi takip eden adamın Cem'le bağlantısı var. Tamam. E tamam da Cem bunları niye yapıyor? Cık. Vallahi bunu ben de merak ediyorum. O zaman bu sorunun cevabını bulmalıyız. Bir dakika bir dakika. Bu ne ya? Şunu bir daha izleyelim. Alsana başı. Bu kim ya? Çakalı buldu. Avukatı çağırayım kayıtları polise götürsün. Yok yok ben götüreceğim. Oğlum delirme hemen ya. Anında gözaltına alırlar seni. Alsınlar oğlum. Artık elimde sağlam bir delil var. Kaçmama gerek yok değil mi? Tamam. Biz de geliyoruz. Yok bu işi kendim halledeceğim. Ama önce çözmem gereken küçük bir iş var. Aa. Ne hocam? Karadeniz'de gemilerin mi battı? Dalmışım sahi. Hadi çocuklar, tekrar bir arada olmamızın şerefine kaldırıyorum. Biz de meyve sularımızı kaldıralım bari. <gülüyor> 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 Ömer, iyi misin oğlum? Yok bir şeyim. Hadi oğlum, çok zorlama kendini. Şimdi yatakta olman gerekirdi. Haklısın anne. Ben izninizi rica edeyim. Durun ben yardım edeyim. Eliz, abine yardım etsene kızım. İstersen ben çıkarayım. Gerek yok. Biz hallederiz. Cem, bunca yıl sonra hayatımıza tekrar girdiğin için çok mutluyum. Ben de. Benim için çok önemlisiniz. Sen gerçek bir dostsun Cem. En zor günlerimizde yanımızda bir tek sen vardın. Beni utandırıyorsun Handan abla. Artık sen de aileden sayılırsın biliyorsun. Şu adam da yakalandı mı bütün sorunlarımız sona erecek. Bence de. <laughs> Teşekkür ederiz. Şimdi de Emre'den bir şarkı alalım. Peki o zaman. Şimdi Size son yazdığım şarkıyı okumak istiyorum. O kendisini bilmiyor ama bu şarkı çok özel biri için. Bir bakarsın güneş doğu vermiş aniden Yüreğine sımsıcak Kollarını birden atı vermiş gönlüne Yeni bir aşk mı doğacak Elimi uzatsam Tutulacak gibi Tutmak istesem Gökyüzü kadar uzak Nefes kadar yakın Tanrı gibi Ulaşılmaz değil Elimi atsam tutulacak gibi Tutmak istesem gökyüzü kadar uzak Nefes kadar yakın tanrı gibi Ulaşılmaz değil. İhale nasıl gidiyor Cem? Cem sayesinde gayet iyi durumdayız. Daha da iyi olacak. Bana güvenebilirsiniz. Ayrıca bu işte başarılı olmanız için elimden geleni yapacağım. Ama ihalede hala bilmediğim detaylar var. Fazla kafanı yorma. Göreceksin. Her şey tereyağından kıl çeker gibi kolay olacak. İnşallah çocuklar. Size güvenim sonsuz. Bugün sende bir durgunluk var. Ne oldu? Canım bir şey mi sıkkın? Şirkette birkaç problem çıktı. Feride Hanım Elif neden hala uyumadı? Ömer Bey'in yanındaydık. Ben uyumak istemiyorum. Siz çocuğu böyle alıştırırsanız sonra nasıl disipline sokacağız? Elif babasını ne zamandır görmüyordu. Birlikte biraz vakit geçirsinler istedim. Bundan sonra böyle lakaytlık istemem. Anne, lütfen. Filiz lütfen karışma kızım. Hadi Elif. Ben de kalkayım artık. Biraz daha otursaydın. Sabah erken kalkacağım. Yemek için teşekkürler. Seni geçireyim. İyi geceler. İyi geceler. Baksana. Nalan'ı gördün mü? Emre ile beraber içerideler. Görüşürüz. Kim bu aşık olduğun kız? Söylesene meraktan çatlayacağım artık. Haklısın artık bunu sana söylemeliyim. Şey... O şarkı senin içindi. Ne? Benim için mi? Seni seviyorum Nalan. Seviyorsun ha? Nalan arkadaşa bir sor bakalım. Bunu da sevecek miymiş? Neyi? Kerem! Takım! Kerem! Kerem dur! Kerem! Ne oluyor sana? Kerem dur! Öldüreceksin Emre'yi! Size mutluluklar dilerim. İyi akşamlar. Ne oldu? Şaşırdım biraz. Buraya nasıl girdin? Boş ver, girdim bir kapıdan. <laughs> Demek Filizi uğrunda adam vurduracak kadar çok seviyorsun. Bunu da nereden çıkarttın? Ömer'i vurdurup suçu benim üstüme atmak istedin. Öyle değil mi? Hayal gücün çok kuvvetliymiş. Böylece Filiz'e bir adım daha yaklaşacaktı. Bu zırvaları söylemek için mi geldin? Senin adamlar çok da akıllı değilmiş be. Bak. Ne var onun içinde? planlarını bozacak küçük bir detay. Bakalım polise ne anlatacaksın. Buradan bir yere gidebileceğini sanmıyorum. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.